Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun aradan sonra tekrardan Minecraft videosu çekiyoruz. Hatta uzun aradan sonra oyun videosu çekiyoruz. Yanımda yine her zamanki gibi kardeşim ve ben var. Hayır, kardeşim var. Hadi istiyorsanız videomuza geçelim. Evet, bir 3 aydır falan. 3 ay çok oldu da 2,5 aydır. Ece sen koyun ara, tamam mı? Yatak yok çünkü bir tane var.
Bir tane.
Uzun aradan sonra bir iki buçuk toprak kırma. Ece çıkma, yağmacılar var ha. Arbaletleriyle seni öldürürler.
Arbalet ne?
Yayın daha güçlüsü.
Sen neredesin?
Evet. <clears throat> Evdeyim. Yağmacı kalesi geldi kocaman. Gittim hemen içine ev yaptım. Almayacak hiçbir şey, kapat.
Toprak.
Toprağı sende kalsın ha. Haritayı da koy. Hı. Şimdi arkadaşlar. Evet, dediğim gibi 2,5 aydır falan hep shorts videosu atıyorum. Ama kanalda 2 telif vardı. Biri düştü. O da bitene kadar önerilmeyecek kanal. Ben yine de yeri kırma Ece, yeri niye kırıyor? Ben anlamıyorum ki.
Golem öldüreceğim.
Kırma kırma. Ne?
Yükseğe çıkıp golemi öldüreceğim.
Ya Ece yürü git ya. Elinle golemi öldüreceksin. Sana koyun bul dedim.
Hemen buluyorum.
Bu 1.10 sürümü, tam 1.10. Yanında daha şey yok.
Bu bana yeni sürümü.
Hı. Yeni sürümü 1.19.56'larda bir şey. Ama ben oynarım da işte sana yüklendi, beraber oynayamayız. Yani onda yüklendi, hiç açmıyor. Bir saatte açık. Ya ben gitmediğim ölecek diyeyim, o yine gideyim. Ece çık videodan.
Ya.
Sana ne dedim, benim dediklerimi yap.
Ya koyun yok.
Ece sen dağa çıkıyorsun, koyun aramaya gitmiyorsun ki.
Aa, koyun.
Git öldür. Şimdi direkt şurada doğdum. Bakın şu an işaretliyorum zaten. Sonra bunu gördüm kocaman. Sonra bu vardı, golem. Şimdi ben hemen ilk bölümden böyle eşyalar... Ece biraz kıs ya. Eşyalar toplamayayım dedim. Ben videodan önce toplayayım. Sonra siz videoda başka şey yaparım dedim. O yüzden topladım şimdi. Balta var. Ya sen bir tane balta vereyim.
Bekle.
Al attım. Ne koyuyor?
Çubuk alacağım.
Çubuk. Ağaç kır. Burada çubuk mu var?
Olta yapacağım sonra.
Ağaç kır bir tane. Gel ben sana vereyim, gel.
Bir tane yürüyeceğim.
Gel gel ver sana. Vereyim sana.
Neredesin?
Evdeyim. Nerede olacağım? Az önce görmedin mi?
Sağ ol kardeş. Yapayım mı?
Yap. Var mı?
Şimdi kendimize bir tane kılıç yapacağız.
Hı.
Tabii sen değil ha ben. Sen oraya gitsen yine ölürsün, beni suçlarsın. O yüzden şuradan bir taşımızı alalım. Çok da zengin değildik. O demirleri de rastgele buldum. Arayarak bulmadım. Tamam.
Ben balık tutuyorum.
Şimdi ben gideyim bir şuraya. İlk önce şuraya.
Aa!
Kaleye ya. Ne çıktı?
Tuzak şey çıktı.
Aa, hiçbir şeyimize yaramaz ya. Ha yağmur.
Ay.
Ece.
Heh.
Bak yağmur yağıyor ya.
Hı.
Daha da çok gelecek. Daha hızlı gelecek. Abi yağmur yağmasın ya. Çok kasıyordu. Grafikleri gitgide düşürdük. Aslında şu an telefonda değişik bir kasma var. Yani bütün oyunlarda kasıyor diyebilirim. Bütün oyunlarda kasmıyor aslında. Bu yağmacıların hepsi gitmiş. Neyse. Vay anam, büyülü kitap çarpma 1.
Bak ben de. Abi neredesin?
Ece çok yukarıdayım, gelemezsin.
Beni bekle.
Aldım aldım, her şey bitti.
Acıyı aldın mı?
Evet, her şeyi aldım.
Niye?
Almayayım mı?
Ama neredesin?
Ece yukarı çıktım ha, neredesin diye.
Ya ben de istiyorum. Dur
Çıkamazsın ha, ben merdiven yaparak girdim.
şu tuzak şeyini koyayım.
Ha indim aşağı. İndim aşağı indim. Bak.
Tamam.
Sandıkta bir şey kalmadı, her şeyi aldım. Zaten çok da hoş bir şey yoktu. Aha. Baba geldi. Şunu da atalım. <laughs> Yün buldum. Yok, çık oyundan. Üstten gir çık.
Dur. Abi zombi. Dur bekle.
Ece çık işte, çık çık.
Bekle bekle.
Ya o eşyaların gitmiyor, eşyaların gitmiyor.
Bekle. Ben konuşayım mı?
Evet, devam ediyoruz. Yok sen konuşma.
Niye?
İşte.
Sen sorsun diye.
He, ben soram diye.
Arkadaşlar.
Söz. Yap Ece, sen yapma dedim, çık. Çık çık çık, ben interneti kapatıyorum.
Tamam. Tamam tamam.
Yok çık hadi çık.
Tamam.
Çık çık çık.
Tamam tamam. Tamam. Tamam.
Sen git kendine koyun bul, koyun. Yatağın yok. Ya orada kocaman bir
Aa koyun.
dağ gibi bir şey vardı işte. Küçük ama çok da büyük değil.
Koyun.
Onu yok ettim.
Koyun buldum. Bir tane yün çıktı. Kaldı bir tane. Sen ne yapıyorsun?
Buraya dolduruyor. Öyle sen gibi boş boş gezmek.
Ben bir tane şey yaptım. Koyun buldum. Şimdi balık toplayacağım.
Ya Ece bir tane daha bul ha.
Tamam.
Balık toplama, gece olunca balık mı toplayacağım? Balık mı seni uyutacak?
Hı hı.
E tamam, topla o zaman. Balıklarla yan yana yatarsın, uyursun.
Aa, kömür.
Hı. Tamamdır, burayı da yaptık. Kaç dakika oldu? 7 dakika. Şu tavuğu öldürelim. Yemeğe çok ihtiyacımız var. Ya oyun kasıyor ya.
Hı.
Buldun mu o koyun?
Aa, gördüm.
Çok uzağa gitme ha.
Güllerin yanında. Bir tane de gri şey var.
Boş ver gri, beyazı bul getir. Yani öldür. Ha, zombi eti. Şurada da bir çöl var. Ya şuradaydı ya da şuradaydı. Oğlum bunlar niye bu kadar büyük lan?
Heh, artık 3 tane yün oldu. Birisi de sandıkta.
Şimdi git kendine bir tane ağaç kır. Odunun yoksa tabi. Şimdi bu bölümde ne yapacağız?
Ev.
Şimdi bu bölümde ne yapabiliriz Ece?
Köy.
Köy mü? Köy mü yapacağız?
Köy bulalım. Köy bulalım.
Köy bulacağız.
Evet.
Sen varsın ya.
Sandıkta var. Şimdi ben gidiyorum odun kıracağım.
Ay dur dur dur. Kömürümüz de yok fakir. Ha, şunların hepsini koy, sonuçta bir sürü odun var. Şimdi ne yapabiliriz?
Şimdi ben bunların hepsini odun mu yapacağım?
Yap işte, sen yap.
Yapacağım. 20 tane oldu.
Eşesi büyülü kitabı da koyalım. Şu derileri alak bir zırh yapak. Almayasın ha.
Ya ne oldu?
Alma onları ha.
Ya bana haber vermiyorsun bu tuzak şeyini Vurdum.
Öyle mi?
Evet, havuzda.
Eşyalarımdan çık.
Ya tamam. Ne yapacaktım? Hı.
<laughs>
Aslında.
Koyun öldürme de. Öldürme.
Niye?
Daha gerek yok çünkü.
İki tane ya.
Öldürme. Öldürme.
Ya. Bir tane.
Ece öldürme, zaten bir tane var ha. Koyun sayısı az oluyor.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Gel buraya gel.
<laughs> İşte.
Ben sana demedim mi benim sözümü dinleyeceksin?
Zırh yapmış.
Ha? Öldürme. Sen balık tut.
Tamam.
Zaten bir tek balık tutabiliyorsun. Şimdi biz şu bölümde güzel bir evimizi yapalım. Ağacımız var. Abi ilk önce şurayı bir kapatalım ya.
Abi olta.
Hadi be.
Evet.
Ne çıktı?
Kırılmazlık.
Hı. Ver ver.
Tamir.
Kırılmazlık tamir. Kırılmazlık 3. Tamir 1 yapma.
Ne?
Ayartma 3. Ayartma ne işe yaradığını hala bilmiyorum ya.
Yani kırılmıyor mu?
Yok, kırılıyor.
Kırılmıyor.
Kırılıyor.
Balon balığı geldi.
Ha, buraya bir çit çizeriz. Ha, şurayı da kıralım. Şinçik. Sen de anca balık tut.
Hı?
Başka bir işe yaramıyorsun.
Aa, koyun yanımda.
Oy oy.
Aa, koyunu öldürdüm. Şaka şaka.
Birazcık daha çabuk yapalım. Şimdi çit yapalım.
Sen kaç yüksün?
Ne yükü ya?
<laughs>
Sanki dersin Brawl Stars oynuyor.
Aa, kase.
Hiçbir işimize yaramaz.
Hı.
Neyimize yarayacak söyle.
Yemek yaparken.
Yemek mi yapık biz kaseyle?
Evet.
Tamam git yap.
Hmm.
Nereden bulacaksın malzemesini? Ha şöyle bir.
Aa, yosun çıktı. Abi bu ne?
Ya o ip dokuma tezgahı. Onunla bayrak yapıyorsun. Allah.
Yani iyi.
Ha sen ne desin ya? 1, 2, 3,
Ben de kendime sandık yapabilir miyim?
4, 5, 6, 8 tane daha yapsak. Yok. O zaman git kendine bir ev yap küçük. Zaten dip dibeyiz. Golemin yanının birazcık ötesinde bir ev yap. Zaten benim sandığımda senin eşyan kalmadı. Hepsini aldın. Bir tek kancan vardı. Bir de yün. Onları da aldın. Dur bir tane daha yapalım.
Yatağımı ver.
Yatağın bende mi? Git eve bak, koymuşsan oradadır. Alma.
Haritamı alacağım.
Ha, onları alabilirsin.
İpi alacağım.
İp benim. Sandıktan çıktı. Ben de kendime şöyle bir güzelden ev yapacağım.
Selamun aleyküm. Ya ben de.
E yap. Ha buraya, burası benim, bak sen şurada yap.
Nerede?
Aha burada.
Ya.
Toprak koy böyle etrafına yap.
Tamam.
Ya da aç. Fark etmiyor. Ama toprak koysan daha hoş gözükür.
Hı hı. Sen benimle dalga geçer.
Yalan söyleme, ciddi ciddi söylüyor. 1, 2. Ay ben 2 niye sayıyorum? Saymayacağım ki. Ha, bir tane daha, evet. Yok ya, bu da çok küçük oldu. Birazcık daha büyütelim.
Abi ben istediğim yerde yapabilir miyim? Sen söylediğin yerde yap. Yap.
Benim söylediğim yerde yap. Ya da değil, sen git istediğin yerde yap.
Hepsini orada yapıyorum. Kapı yapacağım bir tane.
İlk önce ev yap, sonra kapı yap. Burada yapamazsın Ece. He tamam.
Biliyorum ya. Bir tane sandık yapmayacağım.
Bir tane yaptık. 2, 3. Tamam. 1, 2, 3. Bu kadar da yeter ya. Yeter yeter. Abi iki tane daha çek. Hatta dur bir. Abi buraya da kır.
Ya bütün kahverengi ağaçları kırmışsın.
Yok.
Beyaz kalmış.
Ya beyazdan yap o zaman, ya da toprak yap koyu olmasını istiyorsan. Ya bir şuraya giremiyorum.
Yeter.
Yatağını koy yat. Sen niye benim evime gelirsin, ayıptır sorması?
Sen sensin.
Ha, ama video bitiyor. Şimdi ben evi biraz düzenleyip geliyorum. Hadi arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Evde bu kadar. Diğer bölümde detaylı gösteririm.